Evet değerli dostlar, şu anda Çağlayancerit'teyiz. Burası Bertiz. Yani cevizin ana vatanı. Cevizlerde güneş yanığına karşı, haşereye karşı, böceklere karşı, iç kurduna karşı şu anda diotomit uygulaması yapıyoruz.
Çağlayancerit Kaleköy'ü.
Evet, Çağlayancerit Kaleköy'ündeyiz. Cevizin ana vatanı. Görmüş olduğunuz gibi burada cevizlere özellikle haşereye karşı, iç kurduna karşı ve güneş yanığına karşı diotomit uygulaması yapıyoruz. Bu ne işe yarıyor? Hem güneş yanığına karşı gölgeleme görevi görüyor, hem de ağaçlardaki kurtları, böcekleri, haşereyi 1 saat ile 72 saat arasında tamamen temizliyor. Ay maşallah. Cevizlerimiz maşallah. Verimi süper. Görüyorsunuz değerli dostlar. Türkiye'de taneyle satılan cevizlerin bulunduğu memleket burası.
Arkadan Ahmet onun üstüne gelmesin.
Evet. Doğru bakım, doğru şekilde uygulama yapıldığı takdirde yani verimsizlik diye bir olay yok. Çünkü ağaç nankör değildir, toprak nankör değildir. Yeter ki sen ona dokun, onu besle, o bunu hissetsin ve geriye bu şekilde dolu dolu meyve alırsınız. Dolu dolu ceviz alırsınız. Dolu dolu elma, armut, ayva, işte toprağın vermiş olduğu tüm güzelliklerden sonuna kadar faydalanmış olursunuz. Evet, görüyorsunuz. Onun için ülkemiz cennet. İnsanlarımız aslında bir şeyler yapmak istiyor. Ama doğru bilgilendirilmediği için, doğru uygulama yapamadıkları için doğru sonuç alamıyorlar. Şu anda biz Türkiye'yi adım adım gezerek ülkemizde doğru uygulamalar, doğru gübrelemeler, doğru bakım ve doğru sonuç tezi üzerinden çalışmalarımız devam ediyor. Siz değerli dostları da Bizi davet etmenizi ve sizin bölgelerinizde de sizi bilgilendirmek için mutlaka geleceğimizi bilmenizi istiyoruz. Evet, çiftçimiz sağ olsun şu anda gerekli çalışmayı yapıyor. Yine dediğim gibi burası Çağlayancerit Kale köyü. Yani Türkiye'de cevizin taneyle satıldığı ve iç kalitesinin ilaç statüsünde olduğu tek yer. Onun için bura bizim için önemliydi. Coğrafi işareti olan bir ceviz bu. Bu bölgeye özel hassasiyet gösteriyoruz. Özel çalışmalar yapıyoruz. Özel bakım yapıyoruz. Ve sizlere de birebir paylaşıyoruz inşallah. Sonuçlarında her geçen gün sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik Allah'a emanet olun.